Beş. Kesret ve mebzuliyet ile beraber her ferdi sanat itibarıyla kıymetdar olarak halk etmek sonsuz bir zenginliğe ve gayrimütenahi hazinelere malik olan zata mahsustur. Altı. Efradı ziyadesiyle karışık olmakla beraber iltibassız ve fevkalade imtiyaz ve teşehhuslara mazhar olarak halk etmek her şeye basir ve her şeye şehit ve her bir fiili kendisini diğer bir fiilden men etmeyen zata mahsustur. Yedi. Ve keza arzda dağınık bulunan efrad arasındaki uzunlukla beraber suretçe, vücutça, teşkilatça aralarında husule gelen tevafuk ile halk etmek küre-i arz yetti tasarrufunda, ilminde, hükmünde, hikmetinde bulunan zata mahsustur. Sekiz. Ve keza nev'in kesreti efradıyla beraber her ferdini harikulade bir hüsnü hılkata malik olarak icat etmek kadir-i mutlaka hastır ki az çok küçük büyük her şey ona nispeten birdir. Geçmiş fıkraların her birisinde her şeyin tek bir saniin suni ve sanatı olduğuna delalet eden başka birer ayet daha vardır. Evet, sahavet ile kuvve-i iktisadiye arasında ve sürat ile mizanlı olmak arasında ve ucuzluk ile kıymetli olmak arasında ve karışık olmakla mümtaz bulunmak arasında tezat vardır. Bu zıtları bu fiilde cem etmek ancak kudreti hadsiz bir sani-i kadire mahsustur. Hulasa her bir fıkra tek başına hadem-i ehadiyeti ishara kafi olduğu halde fıkraların heyeti mecmuası zahir bir tarik-i ula ile hatem-i ehadiyeti gösterir. İşte bu izahtan Bismillahirrahmanirrahim ve le in seltehum men halakas semavati vel arda leyegulunnallah ayeti kerimesinin sırrı zahir olmuştur. Yani o inatlı münkire Halik-i semavat ve arz kimdir diye sorulduğunda çar ne çar Allah diyecektir. Arkadaş, uluhiyet, risalet, ahiret, kainat aralarında hakikatta telazüm vardır. Yani bunlardan birisinin vücut ve sübutu Ötekisinin de vücut ve sübutunu istilzam eder. Birisine iman, ötekisine de imanı icat ettirir.